Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün Nisan'la bir oyun oynayacağız. Oyunumuz şu arkadaşlar. Kovanın içerisinde gördüğünüz gibi farklı farklı renklerde toplar var. Nisan o topları bu kaydıraktan kaydıracak. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım Nisan. Şimdi dediğim renkten 3 tane ya da 2 tane top at. Ben şimdi yeşil topun kaymasını istiyorum. Hadi bakalım. Hadi yeşil topu kaydır bakalım Nisan. Hadi hadi hadi. Çabuk ol. Yeşil topları kaydır kaydır kaydır. Evet kaydır. Hadi kaysın hop. Evet yeşil topun biri kaydı. Tam boş ver. Hadi hadi kaydır. Kaydır Nisan. Evet evet evet. Şimdi sarı top kaydır. Sarı top sarı top. İki tane aynen iki tane hızlı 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 hadi. Merdivene çıkmana gerek yok. Evet Nisan kaydırdı. Evet Nisan'cığım. Şimdi kırmızı top kaydırmanı istiyorum. Kırmızı kırmızı. Kırmızı top istiyorum. Hadi bakalım. Hadi Nisan. Nisan kırmızı top kaydırıyor. Kaydı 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 kaydı. Şimdi mavi top kaysın. Mavi top kaysın Nisan. Mavi. Evet. Evet bravo Nisan, mavi topları kaydır. Şimdi siyah top kaysın. Nisan evet siyah topu kaydır. O kocaman bir topmuş. Şimdi Nisan tüm kovayı al. Hepsini birden kaydır. Hadi bakalım. Hadi bakalım oraya hepsi birden kaysın, tamam mı? Hadi bakalım Nisan. Hepsi birlikte kaysın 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 kaysın. Aa! Aa, kova düştü. Bir daha bir daha buradan kaydıralım. Böyle yapalım gel. Sen buradan ters çevir. Evet kaysın bakalım o. Kaysın kaysın kaysın. Dök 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 dök. Kaysın kaysın kaysın. Nisan'cığım hepsi dökülmedi. Biraz da ben yapayım mı? Bence sen merdivene çık. Öyle dök onları. Öyle kaysın onlar. Evet dök bakalım onları. Evet kayıyor. Hepsi birlikte kaydı. Aa, Nisan en son kovayı da kaydırdı. O zaman sen de kay Nisan. Sen de kay tam olsun.
Şuraya koydur.
Tamam hadi o zaman bay bay yapalım.
Şuraya
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.
Şuraya gidelim.